Şu anda Gazi Osman Paşa Ekim Suyu Caddesi'ndeyiz. Burada yaklaşık 300 tane akçaağaç teke böceği ile bulaşık durumda.
Bu zararlı böcek Asya'nın doğusundan gelme. Asıl yayılış alanı Çin, Kore ve Japonya. İthal edilmiş bitkilerle beraber ülkemize geldi.
Bu böcek İstanbul'da 2014 yılında tespit edildi. O dönemden bu zamana kadar da çok ciddi bir mücadele yapılmakta. Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerin ortaklaşa yaptığı bir çalışma ve Tarım Bakanlığı yetkilileri tarafından da bu işlem takip edilmekte.
Arız olduğu ağaçların yaşamlarını tehdit etmekte, çoğu zaman da öldürmektedir. Asıl zararı larva dediğimiz yumurtadan çıkan ergin hale gelmeden önceki dönemde yapmakta. Burada ergin halini görmektesiniz. İnce dalların kabuklarını yedikleri zaman çok fazla zarar yapmazlar. Ancak bunlar yumurta koymaya başladığı zaman işler değişiyor.
Ağacın içinde yumurta açıldıktan sonra larva beslenmeye başlıyor. Beslene beslene ağacın içinde derin galeriler açılıyor.
Teke böcekleri yerleştikleri ağaçları hızla kurutarak ölmelerine yol açıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de teke böceğiyle bulaşık ağaçları alandan uzaklaştırma işlemlerini gerçekleştiriyor.
Bu sene şu ana kadar tespit ettiğimiz 820 tane ağaç var. Bölge şefliklerimiz tarafından alanlar tekrar ağaçlandırılıyor. Böceğin zararını çok rahatlıkla herkes gördüğünde anlayabilir. Primer larvalar beslenirken ağaçtan dışarıya bu şekilde talaş çıkarıyorlar.
Bu böceğin arız olduğu ağaçlarından muhakkak kesmek gerekiyor. Uygulanan yöntemler maalesef ilaçlamalar, toplamalar yeterli kalmayabiliyor. Delikli ağaçları gördüğünüzde İBB'nin Park Bahçeler Müdürlüğü'ne haber vermenizde fayda var.
16 milyon için çalışıyoruz.